Ne oldu?
Oku.
Lamia'nın mı haberini yapmışlar? Bir düğün bir cinayet. Hüseyin Kenan Gün'ün Çelik Prensesi ile evlendiği gece dayısı Saib Paşazade'nin evinde cinayet.
Ne diyeceksin?
Ne diyebilirim ki? Yazmışlar işte.
<laughs> Kenan, düğün resmimizi kullanmışlar. Bir hizmetlinin işlediği cinayet haberinde benim düğün resmim basılmış. Buna inanamıyorum. Babam çıldıracak. Bizim iş dünyasında, cemiyet hayatında belli bir duruşumuz var. Yerimiz burası değil.
Bu resimde ben de varım Cavidan.
Bak Kenan, sen dün cezaevine koşarken bunu zaten göze aldın. Ama ben haksızlığa uğradığımı düşünüyorum. Bugüne kadar hep iş hayatındaki başarılarım yazılıp çizilmiştir benim. Bu şekilde gündeme gelmek istemem ben.
Kim isterdi ki?
Ve bu bu kadarla kalmayacak biliyorum. Bir sürü gereksiz insanın muhatabı olacağım. Saçma sapan sorularına saçma sapan cevaplar vermek zorunda kalacağım. Buna dayanabileceğimi zannetmiyorum.
Hazır program varken uzaklaş birkaç gün.
Bu çözüm değil. O zaman daha da çok dikkat çekeriz. Basın daha fazla üzerimize düşer. En iyisi birlikte bir basın açıklaması yapalım. Olayla ve o kızla bilgin olmadığını söyle ve bitir bu işi. Ve hemen bugün.
Sen basına istediğin açıklamayı yap, istediğini söyle. Ben yanında olamayacağım çünkü cezaevine gitmem gerekiyor.
Allah kahretsin. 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 Onca emek, onca çaba uçtu gitti. Şunu haber yapanı elime bir geçirsem, ah onu bana bir verseler.
Aman aman. Bir aileye bir tane yeter.
Kapa çeneni. Dalga geçilecek şey mi bu? Mahvoldum diyorum sana, mahvoldum. Sorarım sana. Hangi seçmen cinayet haberinde resmi çıkan adama oy verir? Bitti. Yerle bir oldu kampanya. Şu hale bak. Öyle böyle de değil. Milletin gözüne sokar gibi koskoca basmışlar resmi.
Olaya bir de iyi tarafından bakın baba. Orada sizin yerinize Cemil'in resmi de olabilirdi. Sayıp Paşazade'nin hizmetçisi diye yazıyor haberde. Oğlu diye yazsaydı.
Kapa çeneni. Kapa çeneni.
O zaman içiniz rahatlar mıydı Leyla Hanım?
Senin vicdanın rahat mı? Hı? Ya sizin baba?
Sana ne? He? Sen benim vicdanımın bekçisi misin? Torunuma güveniyorsun değil mi? Onun için çıkıyor sesin böyle. Ne?
Başıma kakıp duracak.
Senin başına kalksa iyi. Ağzı durmazsa ne olacak?
Kimseye söylemez, merak etme.
Oğlum, hayatta babana bile güvenmeyeceksin. El kızına hiç.